Fenerbahçe olağan genel kurul toplantısında artık klasikleşmiş algı manipülasyon yöntemlerinden birini daha izledik. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün aleyhine ligin kaderini etkileyebilecek hakem hatalarının yapıldığı iddialarıyla karşılaştık. Öte yandan objektif olarak baktığımızda Fenerbahçe'nin bu sene hala yarışın içinde olmasının bu hakemler sayesinde olduğu aşikardır. Özellikle bugün açıklanan kararlar sonucunda da hakemlerin ve federasyonun kimin tarafında olduğu da sizlerin takdirinize bırakıyorum. Sadece son 4 haftanın 3'üne dahi bakarsak Kasımpaşa ve Pendik maçlarında icat edilen son dakika penaltıları ve Trabzonspor maçında verilmeyen bir faulün arkasından gelen gol sonrası alınan haksız puanlar bile ortada, bunları çıkardığımız zaman ortada konuşulacak bir ne lig ne de bir şampiyonluk yarışı kalmıyor. Sene başından beri Fenerbahçe maçlarına verilen kadrolu VAR ve AVAR sayesinde bu yarışın içinde olmalarını rağmen hala bunları konuşuyor olmamız sizlerin takdirine bırakıyorum. Bahsettiğim bu algı manipülasyonları çabasının son örneğini de dünkü gene toplantıda Acun Ilıcalı Beyefendi'nin yaptığı konuşma sırasında gerçekleşti. Bir hakem eğitim toplantısında Galatasaray lehine verilen ve hatalı olduğu iddia edilen bir karar hakkında FETÖ taktikleriyle sızdırılmış montajlı bir, özellikle montajlı bir kayıt üzerinden hikaye üreterek Türkiye Futbol Federasyonu'nun yayınladığı gerçek kayıttaki hissiyat absürtlüğünden bahsetmeyi konu bile etmeyen, buna gerek bile duymayan bir olayla karşılaştık. Çünkü günümüzün makyavelist ve kendisine ayrıcalık isteyen Fenerbahçeli de bunu gerektiriyor.
Bizim seyrederken utandığımız ve hiç tasvip etmediğimiz bir genel kurul yaşandı. Bizler de Galatasaray Spor Kulübü'nün herhangi bir yöneticisini hiç kimsenin tehdit etmemesi gerektiğini, edemeyeceğini bir kez daha vurgulamak, bu tehdidi camia olarak hepimizin üzerimize aldığını ve tek vücut olarak gerekli tepkiyi vermemiz gerektiğini düşünüyoruz ve o yüzden buradayız. Ben dün özellikle ana konulardan bir tanesi de Süper Kupa maçıydı biliyorsunuz. Urfa'da bu pazar günü yapılması gereken bir maç. Başarılar sahada kazanılıyor. Alın teri dökerek kazanılıyor. Alın teri dökmeden, mücadele etmeden ne şampiyonluk kazanılabilir ne kupa kazanılabilir.
Tehditler savurarak, sahaya çıkmayarak ne şampiyon olunabilir ne de maalesef kupa kazanabilirler. Biz Urfa halkı haftalardır bu iki takımı bekliyor. Bağrına basmak istiyor. Bir sürü hazırlıklar yapıldı orada. Bizler Galatasaray'ımıza yakışan şekilde pazar günü Urfa'da olacağız. Sahaya çıkacağız. Rakibimizin de sahaya gelip karşımıza çıkmasını bekleyeceğiz. İnşallah bu maç oynanır. Hem Urfa'daki taraftarlarımız mutlu olur. Hem de biz de Kayseri ve Erzurum'dan sonra inşallah Urfa'da da bir kez daha zafere uzanır ve Galatasaray'ımıza hak ettiği kupayı, alnının teriyle, alnının akıyla kazandığı kupayı tekrar kazanır ve müzemize koyarız diye düşünüyoruz.
Statları maç yapmak, maçları seyretmek üzere doldurulmasını daha tercih ederdim. Günümüzde başkanlar, taraftarları sportif amaçlar desteklemek için statları doldurması lazım. Spor sahaları, spor salonları, parkurlar sportif faaliyetler için kullanılması daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu türde özellikle büyük kitlelere hitap eden başkanlar bu konuda toplumları, toplulukları, taraftarları tahrik etmeden daha yapıcı konuşmalarını isterdim. Kısaca şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bütün camiaları sabıra davet ediyorum. Biz Galatasaray olarak özellikle 1972-73 Brian Birch döneminde alınan şampiyonluktan sonra tam 16 sene şampiyon olamadık. Olabilir, spor yapıyoruz yani kazanmak da var, kaybetmek de var. Arkasından ne oluyor? Takımımız çalışıyor, kulübümüz bunu geliştirmeye çalışıyor. 96, 97, 90, 2000 yıllarına kadar üst üste 4 kere şampiyon oluyoruz. Demek ki bu işler bazen iyi gidiyor, bazen kötü gidiyor. Sporda kazanmak, kaybetmek her zaman var. Gelelim son günlerde işte güncel olan Süper Kupa maçına. Bir eski sporcu olarak Galatasaray Sporcular Derneği üyesi olarak Fenerbahçe Kulübü'nün Süper Kupa maçına tam kadro çıkmasını bekliyoruz. Rekabeti sahada yapmak istiyoruz.
Bu U19 alt takımlarla sahaya çıkmak, bu şekilde mücadele etmek ben pek fair bulmuyorum. Bu tür davranışları da onaylamıyorum.
Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı açıklama yaparken ulu orta aklına geldiği gibi hiç dikkat etmeden konuşmamalıdır. Dün bir genel kurul yapıldı. İstedikleri yerde yapabilirler. Stadda toplandılar. Kalabalıktı. Saygı duyuyoruz. Gayet güzel. Ancak genel kurula katılan üyelerin bulunduğu sırada tribünlerdeki taraftar ve üyelerle Galatasaray Spor Kulübü kurucusu Ali Sami Yen'e topluca küfürlü sloganlar atıldı. Ve Başkan Ali Koç da bu duruma alkış tutarak katıldı. Bu durum biz Galatasaraylıları son derece rencide etmiştir. Ali Koç'un çok dikkatli davranması lazım. Bu bir genel kurulsa, hele hele bir genel kurulsa böyle bir tutum kabul edilebilir mi? Sizler ne düşünüyorsunuz? Ayrıca bütün bu konulara ek olarak Galatasaray Anonim Şirketi Başkan Vekilimiz Sayın ve de tabii ki sevgili Erden Timur işaret ederek isim vermeden aynen şu sözleri söyledi. Fenerbahçe'de seni not etti. Sen camianda popüler olabilirsin. Ama her gece yatarken beni düşün. Özellikle benim başkanlığım bitince diye bir söz söyledi. Yani bunu söylemek o kadar kolay mı, böyle şeyleri söylemek? Yani karşısındaki insanlara böyle hitap etmek bu kadar kolay mı? Şimdi sizlere soruyorum. Bu sözlerle Ali Koç Bey ne yapmak ister? Acaba kendisi düşünüyor mu bu sözler nereye varır? Bizler Galatasaray camiası olarak çok üzüldük. Bu hakaretleri, konuşmaları, bu ithamları kabul etmiyor ve söz sahibindir diyerek reddediyoruz. Sayın Başkanım Dursun Aydın Özbek aynen belirtti. Cumhuriyet savcıları derhal harekete geçmeli ve acilen gerekli önlemler alınmalıdır.